20'a gidin, 20'a. Bak şimdi sağın içine basarak dönmeye çalışacaksın. Eğribel zirve 2200 rakımdayız. Burada kar kalınlığı yaklaşık yine 50-60 santim kar kalınlığı var. Hava sıcaklığı bugün itibariyle 0 derece ve önümüzdeki günler eksi 6, eksi 7 dereceye kadar düşüyor. Biz de burada sezonun ilk kayağını yapmak için buraya toplandık. Diğer illerden, Erzincan'dan, Giresun'dan, diğer illerden kayaksever arkadaşlarımız geldiler buraya. Onlarla tırman kay yapacağız. Trekking yapıp sonra kuzey yamaçlardan aşağı doğru kayarak ineceğiz. Bugün burada sezonu, Türkiye'deki sezonu başlattık. Türkiye'de hiçbir kayak merkezinde kayak yapılacak kadar ne hava sıcaklığı düştü ne de kar kalınlığı yükseldi. Ne bileyim bir Erciyes, Kayseri, Erciyes, Erzincan, Ergan'da ne kadar Palandöken, Ilgaz, Ladik zaten orada hiçbir şey yok. Yani gerçekten buranın kar potansiyeli çok müthiş derecede bir kar potansiyeli var. Biz de bunu kış sporunu seven, kayak seven arkadaşlara bu pisti kazandırmaya çalışıyoruz. Ön demo kayışlarımızı yapacağız. Birazdan tepeye tırmanacağız ve aşağıya doğru da kayarak görüntüleri de sizlere ulaştıracağız.
Yusuf abi devam. Evet, çekiyorum hadi.
Nazara mı geldi?
Oo.
Ha? Sis gitmedi sis. Yola inelim yola.
Adem! Ses ver ses! Ha, oradan bir ses geliyor ama. Gelin beyler, sesime gelin, sesime. Bizden geliyorlar. Bir deli daha geliyor. Oh my God. Aleykümselam. Vay, yardınız geldiniz ha.
Atıyorsa.
<laughs> İyi geldiniz ama yine.
Çek, çek, çek. Yeter hadi. <laughs> Hadi. Ayarlayın ayakları. Evet. Şeyin ayaklarını ayarlayın.